Bugün neler oldu? Korona ile ilgili Türkiye ve dünyada yine dikkat çekici gelişmeler var. Her akşam olduğu gibi onu konuşacağız Şaban Sevinç'le birlikte. İyi akşamlar. Merhaba Şaban Bey.
Merhaba Lale Hanım, iyi akşamlar.
Evet, şimdi bugün iyi bir gün diyebiliriz nispeten. Evde kaldığımız günlerin acısı çıkıyor mu? Şimdi bugünkü tabloya Sağlık Bakanı Fahrettin Koca'nın açıkladığı tabloya bakacak olursak onun da hedef olarak gösterdiği iyileşen sayısı vaka sayısını aynı gün geçtiği zaman iyi gelişme bu demişti. Düşüşe geçebiliriz ondan sonra demişti ki bugün öyle bir gelişme yaşandı.
Hı hı.
Hemen ben verileri paylaşayım. Test sayısı bugün 38.351, 830.257'ye ulaşmış başlangıçtan bu yana. Vaka sayısı 3.112, 104.912'ye ulaşmış Türkiye'de. Yitirdiğimiz hasta sayısı 109, toplamda ne yazık ki 2600 oldu. İyileşen hasta sayısı işte bu önemli, 3246, toplamda 21.737 oldu. Şimdi vaka sayısı bugün meydana gelen vaka sayısı 3112, iyileşen hasta sayısı ise 3246 bugün için. Dolayısıyla bu anlamda olumlu bir adım diyebiliriz. Hani başlangıçtan bu yana aslında beklenen buydu. Değil mi Şaban Bey?
Evet, gerçekten çok iyi. Yani evde kaldığımıza değiyor inşallah. Şimdi bugün iki tane iyi rakam var Lale. Hem senin bu söylediğin bugün iyileşenlerin sayısı bugün pozitif ortaya çıkanların sayısını geçti ilk defa. Dediğin gibi 3112 yeni vaka var ama 3246 iyileşen var bugün.
Evet.
Bu çok güzel bir haber. İkinci güzel haber de yapılan test sayısından pozitif çıkanların sayısı azaldı. Oransal olarak düşüyor.
Hmm.
Bu bugünkü oran, yani 38.351 testten 3112 pozitif vaka bulundu. Bu da %8.14 oranında.
Evet. Evet.
Hatırlayalım, biz burada yani geçtiğimiz haftalarda %15'leri, 14'leri değil mi oransal olarak konuşuyoruz. Hatta bir gün 17'ye çıkmıştı.
Çıkmıştı.
%17'lere çıkmıştı. Şimdi bugün bu rakamların açıklanmasından sonra televizyonda Habertürk TV'de Bilim Kurulu üyesi Profesör Tevfik Özlü yayına bağlandı.
Hı hı.
Dedi ki biz dedi bu rakamlarla dedi inişe geçtiğimizi söyleyebilirim dedi. Pik noktasını geçtiğimiz 12 Nisan, 13 Nisan tarihlerinde gördüğümüzü anlıyoruz şimdi dedi. Yani 4000'lerin üzerine çıkmıştı vaka sayısı. Şimdi işte 3000'lerde, önümüzdeki günlerde 2000'li rakamlara düşeceğini, düşmesini beklediğini söyledi. Böyle giderse, yani vatandaşlar alınan tedbirlere uyarlarsa, işte evde sokağa çıkma yasaklarına, evde kalma telkinlerine Vatandaşlar uyarsa bu iyileşmenin hızla devam edeceğini söyledi Bilim Kurulu üyesi Tevfik Özlü. Bunlar hakikaten güzel gelişmeler.
Evet.
Bugün yine Futbol Federasyonu da Haziran ayının işte ilk yarısında futbol maçlarının tekrar başlayabileceğini konuşmaya başladı. Onlar da yavaş yavaş tarihleri telaffuz etmeye başladılar. Hani her şey normal giderse tabii, böyle beklendiği gibi giderse inşallah bu Ramazan ayı da bugün başladı. Ramazan ayı da bu hani evdekal telkinlerine katkı yapacaktır ve işte bulaşma hızını daha da düşürecektir diye genel bir hani beklentimiz var.
Evet. Hani alışveriş için en büyük endişemiz oydu ve teravihi de hatırlayacaksınız. Onlara dikkat edilirse zaten bir sorun çıkacağını sanmıyorum ben de. Gayet sükunetle devam eder Ramazan ayı bayrama ulaşıncaya kadar. Cumhurbaşkanı Erdoğan bayramda güzel haberler vereceğim demişti. Yalnız şimdi Şaban Bey, hani bu alınan önlemlere uyma noktasında daha ne kadar gideceğiz? Uzmanlar artık diyor ki önümüzdeki dönem için bu aldığımız önlemlerin bir kısmına daha uymaya devam edeceğiz. İşte önümüzdeki yaz dönemi, sonbahar dönemi, kışın yani böyle yaşamaya bir müddet daha alışmamız lazım.
Hı hı.
Bu aldığımız önlemlere benzer işte sosyal mesafe vesaire. Dolayısıyla ona da hazırlıklı olmamız lazım. Yani yeni bir yaşam stili bu önümüzdeki yaz bizi bekliyor gibi görünüyor. Ama bir an önce tabii işte gözümüz kulağımız nerede? Aşının bulunmasında. Aşı deyince Cem Toker'in şimdi hemen yayına girmeden önce bir paylaşımı vardı. Onu gördüm ama çek edemedim tabii. O gerçi araştırmıştır. En çabuk bulunan aşı kabakulak aşısıymış.
Ne diyor?
4 yılda bulunmuş.
Evet. Bu biraz
<laughs> Şimdi niye söyledim bunu?
olumsuz bir şey ama neden söyledin?
Ben evet olumsuz. Korona ile ilgili aşının da bir gene sürekli makaleler yazılıyor, bilgiler paylaşılıyor biliyorsunuz. Biz de hani okuduklarımızı paylaşıyoruz burada. Yine o makalelerden birinde de bu aşının bulunması için gereken minimum süre 4 yıl gibi bir yazı okumuştum. Ne kadar örtüşüyor, örtüşmüyor. Tabii bunlar hem zamanın getireceği sonuçlar hem de bilim insanlarının çalışmalarına bağlı. Ben o kadar kötümser değilim ama çünkü hani çok evrensel bir şey, küresel bir pandemiyle mücadele ediyoruz. Daha çabuk sonuç alınacağını umuyorum.
Ya tabii şimdi o kaba kulak aşısı 4 yılda bulundu olayını bilmiyorum ama Cem Toker öyle bir paylaşım yaptıysa doğrudur. Ama o zamanki teknoloji ile bilimin gelişmişliğiyle şimdiki bilimin hani gelişmişliği herhalde kıyaslanmaz.
Evet.
Kaba kulak aşısını işte kaç yılında bulundu bilmiyorum ben tabii ama çok eski bir şey değil mi hastalık, kaba kulak aşısı?
Hı hı. Tabii tabii yani tabii.
Dolayısıyla belki 30-40 yıl, yani 40-50 yıl önce, 30-40 yıl önce filan.
Yani mesela biz çocukken olmuştuk kaba kulak aşısı.
Şimdi bilimin ve işte tıbbın geldiği nokta kıyaslanmaz şekilde yani ölçüde. Kaldı ki çeşitli ülkeler aşıyı bulduklarını ve test etmeye başladıklarını, insanlar üzerinde test etmeye başladıklarını açıkladılar. İşte İngiltere, Amerika Birleşik Devletleri değil mi? Türkiye'de 6 ayrı kuruluş aşı için çalışıyor.
Evet, evet.
6 ayrı üniversite ve hastanede ekipler aşı için çalışıyor. Bunlardan 3'ü virüsü işte şey yaptılar, virüsü hapsetmeyi başardılar. Şimdi onun işte şeyini bulacaklar, ilacını bulacaklar, etkisizleştirme ilacını ve aşıyı üretecekler.
Evet.
Şimdi İngiltere'de galiba Eylül ayında, bu önümüzdeki Eylül ayında aşının hani şey yapılacağı, yani kesinlik kazanacağı korona aşısının konuşuluyor. Sağlık Bakanı, İngiliz Sağlık Bakanı işte önceki gün bizim Sağlık Bakanı Fahrettin Koca'ya bunu söylemişti. Fahrettin Koca da kamuoyunu açıkladı.
Evet.
Yani aşının bulunması konusunda hani kötümser olmamak lazım. Kaldı ki işte tedavisi de yapılıyor artık bu virüsün. İşte bugün mesela 3112 yeni vaka var ama 3246 iyileşen hasta var.
Hı hı. Evet.
Bu iyileşen hastalar neyle iyileşti? İşte bu kullanılan ilaçlarla iyileşiyor, tedavi ediliyor. İşte mesela hepimizin tanıdığı, izleyicilerimiz de tanır, Faruk Bildirici. Gazeteci Faruk Bildirici.
Evet ya. <chuckles>
O da bugün kendisi açıkladı Twitter hesabından, koronaya yakalandım dedi ve doktor yakınlarının işte tavsiyesiyle, onların yönlendirmesiyle evde, değil mi?
Yönlendirmesi, evet.
Evde ayakta koronayı geçirmiş, yenmiş. Şimdi işte atlattım diyor ve işte bir hafta sonra hastane vücudunun işte gerekli antikorları üretmesini bekliyor.
Evet.
Bir hafta sonra hastaneye gidip korona testini de yaptıracak. Yani hani artık korona ilk çıktığındaki gibi böyle ölümcül bir işte virüs, hastalık olmaktan çıkmış görünüyor.
Evet. Umarız, umarız tabii. Yani şimdi zaten hani gülümseyerek konuştum bu arada. Hani Faruk Bey'in iyileştiğini biliyorum. Ben de konuştum.
Hı hı.
Onun için yani yanlış anlaşılmasın. Atlatmış o tehlikeli dönemi ve artık sonuna gelmiş diyebiliriz. İşte siz de söylediniz, önümüzdeki hafta gereken şey yapacak. Bir de Şaban Bey, şimdi bu yaşamını yitirenlerin tabii altta yatan hastalıkları, yaş olayı var. Yani onu da göz ardı etmemek lazım. Dünya genelinde böyle zaten yani.
Evet, yani şimdi mesela Almanya'da ölenler, işte Fransa'da ölenler, büyük çoğunlukları, işte İtalya'da ölenlerin büyük çoğunlukları işte 60-70 yaşın üzerindeki insanlar. Yani aslında hani bunu söylemek tabii sakın kimse hani amacını aşan bir laf olmasın ama hani doğal ömürlerini tamamlamak üzere olan kişiler de maalesef etkili oldu.
Hı.
Ve bir de dolayısıyla hani doğal ömürleri neden tamamlanıyor? Doğal ölüme yaklaşan işte yaşlı kimseler zaten yaşlı insanlarda çeşitli kronik hastalıklar da oluyor değil mi?
O nedenle, evet.
Yani onun da etkisi oluyor. Yani virüsten işte koronavirüsünden ölmese işte ne bileyim belki bir yıl sonra işte 10 ay sonra 2 yıl sonra işte kalp yetmezliğinden ölecek, böbrek yetmezliğinden ölecek belki. Hani 80 yaşındaki 90 yaşındaki hastalar.
Ya altta yatan bu tür hastalıkları olanlar.
Tabii altta bu tür hani vücut bağışıklığı düşmüş, işte karaciğeri artık iflas etmiş, böbrekleri tükenmiş ya da işte kalp yetmezliği başlamış kişilerde ölümcül oldu.
Hı hı.
Bu hani istatistikler de işte vakalarda bunu gösteriyor. Çok da gerçekten çok da panik olmamak lazım. Ama tabii tedbirli olmak lazım. Duyarlı olmak lazım ve işte Sağlık Bakanlığı'nın açıkladığı kurallara uymak lazım ki olabildiğince az hasarla bu virüsten işte kurtulalım.
Evet. Tabii çok sürprizler de oluyor. Sürprizler derken çok yaşlı insanlar da kurtulabiliyor. Demek ki bünyeleri çok güçlü.
Yani evet.
Böyle güzel haberler de alıyoruz. Tabii temennimiz hiç kimse yaşamını yitirmesin. Keşke, keşke öyle bir duruma ulaşabilsek bir an önce.
Tabii ki. Tabii ki.
Ama ne yazık ki belli olmuyor. İşte çok genç olup başta sigara kullanımı yoğun olmak üzere hastalıkları olan kişiler de yaşamını yitirebiliyor. Böyle bir durumla karşı karşıyayız. Yani onun için bir an önce tedavi, aşı da gözümüz kulağımız. Şimdi bugün hani biz eleştiriyoruz Cumhurbaşkanı Erdoğan'ı bu krizin yönetim sürecinde işte tek ağızdan çıkıyor <laughs> vesaire diye ama
Evet. <laughs> Bizim Cumhurbaşkanı gene iyi başkalarına bakınca, <laughs> başka bazılarına bakınca.
yani görece tabii Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Trump, ben bugün gördüm onu, dün söylemiş. Dezenfektan enjekte edelim demiş ya. Yani Türkiye'de hatırlarsınız bu hastalığın, koronanın, Covid-19'un başlangıcında birisi Arap sabunu içmişti. Hatırlar mısınız?
<laughs> Evet, evet.
Konuşmuştuk yayında da sanıyorum.
Evet.
Yani işte onun olmaması, hani şey diyoruz ya, ellerimizi sürekli yıkayalım, işte sabunla yıkayalım muhakkak, iyice ovalım falan. Yani Trump bunu çok ciddiye almış herhalde.
<laughs>
Ama orada evet.
Trump'a biraz Arap sabunu gönderelim. <laughs> O da içsin kendini korumak için. Erdoğan da bu şeyin hani Bu salgın ilk başladığında 65 yaş üstüne şey göndermişti, kolonya göndermişti. <laughs> Allah'tan o için diye göndermedi, hani ellerinizi dezenfekte edin diye gönderdi.
Evet, evet, evet. Öyle şeyler de olabilirdi.
Şimdi tabii Trump enteresan bir adam ya, bıkmadan usanmadan galiba 40-45 gündür her gün işte basının karşısına çıkıyor, basın toplantısı yapıyor. Bu korona yöneten tıp heyetiyle birlikte. Onlarla da kavga ediyor bu arada.
Evet, evet. Didişiyor.
Onlarla da kavga ediyor. Kavga ediyor. Yakında onlar da görevden alır. Ama biraz da şov yapıyor herhalde. Yani şimdi
Tabii canım. Bunu bilmemesi mümkün değil yani. Bilmeyerek söylemesi.
Trump sonuçta yani iş adamı, başarılı da bir iş adamı, milyarlarca dolar kazanmış, işte değil mi? Devasa şeyleri, şirketlerini yöneten bir kişi. Şimdi Amerika Birleşik Devletleri'ni yönetiyor. Herhalde yani dezenfektanı içerek, vücuda enjekte ederek bu koronavirüsünden kurtulamayacağını biliyordur ama adam garip bir şekilde şov yapıyor. Yani şov yapıyor.
Evet, evet.
Kendini konuşturmak hoşuna gidiyor herhalde.
Belki de bu şeyi Şaban Bey, hani başta niye bu kadar geç harekete geçti diye çok eleştirildi ya. Belki de o eleştiri, seçim de var tabii. O eleştirilerin üstünü kapatmak için biraz sempatik olmak, biraz da işte gündemde kalmak için yapıyor da olabilir, muhtemeldir yani.
Olabilir. Olabilir, olabilir. Geç kaldı eleştirilerini şey yapmak için, unutturmak için bu tür böyle sonradan işte espriye vurulacak şeylerle hatırlanmak istiyor olabilir. Doğru.
Evet.
Yoksa o kadar yani aptal değildir. <laughs> Yani aptal olsa Amerikan başkanı olmaz herhalde.
Tabii tabii canım, yani.
Yani
Ama oradaki tablo hakikaten çok hoştu. O işte etrafındaki doktorların yüz ifadesi, onu söylediği anlarda falan. Bugün gülümsetti beni yani. Şimdi bugünün gündeme damga vuran gelişmelerinden biri de geçmişimizle ilgili.
<laughs> geçmiş.
<laughs> Geleceğimiz çok konuşuyorduk, artık geçmişimizle konuşmaya başladık. Türk Tarih Kurumu'nun başına Ensar Vakfı'nın üyesi getirilmiş. Afyonkarahisar üyesi sanıyorum. Yani yönetim kurulu üyesi.
Afyonkarahisar Yönetim Kurulu üyesi.
Ensar Vakfı. O Ensar Vakfı'nı nasıl biliyoruz?
Ensar Vakfı'nın.
Çocukların istismarı, cinsel taciz.
Karaman'daki değil mi? Karaman'daki yurtta çocukların cinsel istismarıydı galiba.
Evet. Evet, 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 evet.
Yanılmıyorsam.
Yani çok sayıda çocuk Türkiye'nin gündemi allak bullak olmuştu.
Yani
İstismara maruz kalıyor. Yani tecavüz aslında bu, istismar demeyelim de çocuk tecavüzü.
evet. Evet. Yani işte milletimizin, ülkemizin geleceği çocuklarımız. Şimdi hani 23 Nisan'ı da hani dün kutladık, çocuk bayramını.
Evet.
Çocuk istismarı yapan Ensar Vakfı, ünlü Ensar Vakfı yöneticisi şimdi Türk Tarih Kurumu başkanlığına atanıyor. Adı da ne? Profesör Ahmet Yaramış.
Yaramış.
Profesör Ahmet Yaramış. Şimdi bugün Twitter'da espriler vardı işte bu çocukların istismarına, cinsel istismarına gönderme yaparak işte geleceğimizi halletti Ensar Vakfı, şimdi de geçmişimizi halledecek gibi espriler, ironik yaklaşımlar, tweetler vardı.
Evet.
Hakikaten de öyle yani. Ya işte AKP garip bir şekilde böyle sicili temiz insan bulamıyor. Yani değil mi artık geçtiğimiz günlerde neyin başına işte tarım kredinin başına 15 defa usulsüzlükten hakkında soruşturma açılmış bir kişiyi atadı AKP. Yani dün galiba yansımıştı basına. Şimdi de Türk Tarih Kurumu'nun başına Ensar Vakfı, hani sabıkalı, bu milletin vicdanında mahkum olmuş Ensar Vakfı'nın bir yönetim kurulu üyesini atıyor. Cumhurbaşkanı herhalde atıyor.
Evet.
Yani
Cumhurbaşkanı kararnamesi atanıyor ya.
halbuki bak gerçekten AKP sonuçta bu ülkede %40-50 arası oy alıyor değil mi? Ya bu ne demek?
Evet, evet.
Yani hani AKP'nin içinde de, AKP'ye oy veren AKP camiası içinde de değil mi çok nitelikli insanlar elbette var. Elbette var. Yani hani sicili temiz, işte kariyeri parlak, iyi eğitimli, değil mi? Vizyoner insanlar AKP camiasında da var.
Tabii olmalı yani. Olmalı, evet.
Olmaması mümkün değil. Yani ülkenin işte yarısının oyunu alıyor sonuçta AKP dediğimiz parti. Ama böyle görevlere atanırken, bir takım mevkilere, makamlara atanırken hep böyle nedense sabıkalı kişiler çıkıyor karşımıza.
Evet, evet.
İşte çocuk istismarı yapan işte vakfın yöneticisi, efendim usulsüzlük yapan, bal satışında usulsüzlük yapmış
Gerçekten öyle. Hmm.
defalarca, 10-15 defa. Şimdi o kişiyi alıp işte tarım kredi marketlerinin bir zincir, onun başına getiriyorsun. Yani kardeşim usulsüzlük yapmış bu adam. Hani bu yine bu sektörde, aynı sektörde. Şimdi yani tarım kredi marketlerinde mi yapsın aynı usulsüzlüğü? Yani bunun için mi yapıyorsunuz? Değil mi? Gerçekten hani bazen akıl alır gibi değil diyoruz, fıkra gibi. Ama maalesef bu tür fıkralar sıkça karşımıza çıkmaya başladı bu son zamanlarda.
Doğru, maalesef öyle.
Yani sanki sicili temiz, liyakatli değil mi? İnsan yok mu? Elbette ki var AKP'de de, olmaz mı? Sonuçta hani Türkiye'de Liyakatli, sicili temiz işte milyonlarca insan var. Bunlar Cumhuriyet Halk Partisi içinde de var, AKP içinde de var, Milliyetçi Hareket Partisi içinde de var, İYİ Parti içinde de var, HDP içinde de var, değil mi?
Evet, evet.
Toplum işte yani. Toplumda var, her kesimde de var. Neden bunları bulurlar bu hani sicili karanlık kuruluşlarda, vakıflarda böyle işte usulsüzlük yapmış insanlar filan.
Evet.
Garip gerçekten, akıl alır gibi değil.
Yani bir de hani insanların gözüne sokar gibi, inatlaşır gibi.
Evet. O da.
Yani Ensar Vakfı orada duruyor, namı yürümüş, bakanın koruduğu dönemin bakanı hatırlayacaksınız, bir taneden hani genelleme yapmak olmaz gibi bir laf söylemişti.
Evet, evet, evet.
Yani inanılır gibi değil hakikaten. Milletin gözüne sokar gibi koskoca Türk Tarih Kurumu'nun çok değerli, bu ülkenin çok değerli kurumlarından birinin başına getiriyorsunuz.
Biraz böyle şey gibi kontrolsüz bir güç haline dönüştü AKP. İşte tek adam partisi, tek adam partisi, tek adama en yakın olan kişiler artık hiçbir liyakata, hiçbir işte vasfa bakılmadan tek adama yakınlığıyla, tek adama biat ölçüsüyle artık hani makamlar dağıtılıyor herhalde.
Tabii tabii.
Herhalde ki böyle oluyor.
Öyle görünüyor.
Yani ama yazık, ülkemize yazık yani. AKP'ye de yazık baktığında.
Maalesef.
Yani bunlar hep AKP'ye hani şey, kötü puan olarak yazılıyor. Yarın hani seçim olduğunda bunlar AKP'nin karşısına bir şekilde çıkacaktır. Yani AKP bu yaptığı bu
Valla çıksın artık Şaban Bey, yani yeter, bize de yazık yani, çıksın çıksın ya, bir değil, iki değil, üç değil, beş değil, kaç yıldır artık yeter yani, çıksın karşısına, bir bedel ödensin yani, böyle olmuyor, gitmiyor artık.
atamaların hesabını ödeyecektir. Evet.
Ama tabii işte bakıyorsunuz öbür tarafta ne oluyor <laughs> diye.
Maalesef.
Orada da aynı tas aynı ama o da ayrı bir konu tabii, hep konuşuyoruz. Var mı başka notunuz?
Yok, başka notum yok. Çok teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz hem size hem sevgili izleyicilerimize bu akşam da sevgili seyirciler. Yarın yine görüşmeyi umut ediyoruz. Mutlu kalın, sağlıkla kalın.